Ürtiker, halk dilinde kurdeşen dedikleri rahatsızlık. Biz buna 4K sendromu diyoruz. Yani kaşıntı, kızarıklık, kabartı, kaybolma. Yani birdenbire size intolerans oluşturan, alerji oluşturan bir takım yiyecek veya maddelerin anında vücudunuzun göstermiş olduğu bir reaksiyonla hızlı bir vücudunuzda kızarıklık oluşur. Bunlar kabarır ve kaşınır. Artı bir müddet sonra da kendiliğinden kaybolur. İşte biz buna ürtiker diyoruz. Sebebi bilinmemekle birlikte genellikle stres ve sıkıntıların tetiklediğini, başlattığını, bazı yiyeceklerin, intolerans oluşturan yiyeceklerin, alerjen yiyeceklerin başlattığı günümüzde söylenmektedir. Ürtikerin tedavisi akut dönemleri söndürerek, son zamanlarda bu alerjenlere karşı oluşturulan bir takım iğne tedavileri söz konusudur. Ama genellikle akut dönemlerin işte kortizonlarla veya topikal kullanımlarla, en önemlisi soğuk uygulamalarla ataklar atlatılabilir.